Arkadaşlar ben Katliam Gamer, bildiğiniz gibi uzun zamandır video çekmiyordum, geri geldim. Şimdi sizler birlikte Trap Dungeons 2 oynayacağız. Kanser oyunu arkadaşlar bu. Benim birazcık deneyimim var, birazcık videosunu izledim. Hemen çökeceğiz burada. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Uzun zamandır görüşmüyoruz sizinle. Ben iyiyim. Siz nasılsınız? Sizi merak ediyoruz, yorumlarda yazarsanız seviniriz. Şimdi bunu attım. Bana gelirse ölüyorum. <laughs> Allah izin verdi, ölmedim. Heh, gittim. Şimdi arkadaşlar burası biraz sıkıntı. Hayır, alttan gidecekmişim. Evet, çok doğru. İlk alta gideceğim, sonra iki ünleme tıklayacağım. Bak, yapmayı unuttum. Hayır. Çok iyi gidiyorum ama şerefsiz ya. Bir git ya. Ha, bu arada bugün bir tane daha video gelecek. O da Stickman Shinobi olacak. Saat 9:06, bakın görüyorsunuz. Sizin için daha sabah sabah video çekiyorum. Sesim neden bu kadar kötü diye sorarsınız dedim size. Uykudan yeni uyandım. Şimdi çok boş durduk burada. Hemen aşağı gidiyoruz. Hemen üste çıkıyoruz. Hemen aşağı iniyoruz. Hayır. Ya bak. Bir nefes bile aldırmıyor. He? What? Lan. Bizim orayla işimiz yokmuş. Hemen şuraya gideceğiz. Ay şerefsiz it.
Hayır. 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 Son bir can. Son bir can. Hayır. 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 Olamaz. Hayır. Çok zor. <clears throat> Bir de New World'da oynayalım. Size ona da göstereyim. Arkadaşlar bakın. Şuralara geldiğinizde sürekli ölüyorsunuz. Buraya atlıyorsunuz şimdi. Şurada bir tane olması lazım. Heh, karşıya geçtik. Bakın. He işte tam şuraya denk gelmeye çalışacağım. Anam ya. Çok zor yani. Hay ananı ya. Lan patlıcan. Olmuyor, tamam. Lan salak, orayı tuttur. Hay geri zekalı ya. Vallahi cinnet bu oyun. Bir daha deneyeceğim, bekle. Eğer siz de kanser olmak istiyorsanız bu oyunu oynayabilirsiniz. Hah, geldim. Bakın burayı anlayamadım. Hayır. Bak burayı geçmek imkansız. Geldik. Görmedim. What the fuck?
Bak. Ah. Buraya yapmam çok zor. Bakın. Geçmem imkansız. Direkt şuraya atlasam aynen bak. Man. Ne oldu lan orada bir an? Oğlum atladığımda dönüyor. Bu nasıl bir şey? Hadi son iki oynayışımız olsun. Son iki oynayışımız. Hay ananı ya. Ben neden uzun atladım? Arkadaşlar bu arada sen nasıl bu kadar uzağa atlayabiliyorsun dersiniz. Zaten oyunu hiç oynamadıysanız. İki ünleme basılı tutunca daha fazla atmıyor. Hemen basıp çektiğinizde daha az, basılı tuttuğunuzda daha fazla. Geçtim diğer tarafa. Şimdi burada yıkılmasını bekleyeceğiz. Çok güzel yıkıldı. Hayır. Ölmek istemiyorum. O top kesin buraya gelecek. Aa, gelemez. Bak. Bak şu sulu yer sorun işte. Orası boşa da olabilir. Bakın. Bu oyunda susuzluktan ölüyorsunuz. Ay nefessizlikten. Bakın oraya geçtiğimizde büyük nefes alacağız. Hadi be. Heh. Ananı. Lan koş. Bunun şeyi çok zor ya. Bakın arkadaşım da görsün bunları hep. Buraya kadar geldiğim.
What the fuck? Hayır. Hayır. Hadi son bir kez. Sizce oraya kadar gelebilir miyim? Aynen, müzik hayır. Hemen burada bittim zaten ben. Buraya geçemeyeceğim şimdi. Heh, ananız. Unuttum bir ananın olduğunu. Bakın tam burada çökmeniz lazım. Şunlar düşürerken. Yoksa ölürsünüz. Sakin olmanız lazım. Hemen atlamayacaksınız bu oyunda. Hay ananı. Bu buraya gelsin var ya ana. Nasıl? Ya. Ne oldu? Oyundan attı. Neyse. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoda bugün olacak. Pusuda kalın. Bir de arkadaşlar şimdi size oyunlarımı göstereceğim. Minecraft var. Şu Boy Skins for Minecraft'ı geçin. Super Stick Fight All Star. Dream League var. Spider Hero var. Slapstick Fighter var. Sniffy var. Ama orada film izleriz. Stickman Shinobi var. Sonra burada bir tane oyun var. Roblox var. Siz ne istersiniz? Neyse arkadaşlar, şimdi görüşürüz. Size bir tane de duyurum olacak. 3 like üstü alan videolarım bir şarkı hediye edeceğim onlara. Atıyorum onlar yani 3 like üstü gelsin, bir tane şarkı söylüyorum videonun sonunda. Neyse, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.